Ne olur yapma, getireceğim parayı.
Bu bir uyarı. Yarın parayı getireceksin.
O kadar parayı hemen bulamam. Bana zaman vermeniz lazım.
Bir kızın olduğunu duydum David. Ona zarar gelsin istemezsin ha.
Kızımı karıştırma.
Güzel karının yarın saat 3'te dersi var diye duydum David. Öğrencilerinin dersten geri kalmasını istemezsin ha.
Bana bak, karımı karıştırma. O kadar para için daha fazla zamana ihtiyacım var. Duydun mu?
Bu ara patronunla aran iyi diye duydum David. Ha, Kasım ayı senin için sürprizlerle dolu geçti.
Patron ne alaka ya?
İki tane yol görüyorum David. Biri böyle bembeyaz. Anlarsın, gaza geldim dur. Böyle sen böyle yakın zamanda bir şeye üzülmüşsün. Ailende bir sıkıntı, bir darmadağın.
Evet, babam öldü.
Has siktir, doğru. Böyle hatta böyle kardeşler birbirinize girmiş.
Evet.
Böyle.
Miras kalınca.
Ah siktir. Bir tane kadın var koyu küt saçlı. Böyle karınla aranıza girmiş böyle bir şey. Ah. Ah. Herif her şeyi bildi ya. Bana bak, hiçbir yere gitmiyorsun. Otur, sikerim belanı, kahve yapacağım. Kahve içeceğiz. Otur. E koy bari içelim.
Tamam ama karım gelmeden.
Karın geç gelecek, rahat ol. Arkadaşıyla karşılaştı.